Ramazan ayı geldi, ilk iftar yapıldı. Ramazan'ın ilk gününde iftara yetişemeyenler de vardı. Ankara'da Beşir Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği trafikte kalan ve evlerine yetişemeyenlere iftariyelik dağıttı.
on bir ayın sultanı geldi, ilk oruçlar açıldı. Bir de iftara yetişemeyenler, o saatte hala trafikte olanlar vardı.
Hayırlı Ramazanlar, iftariyelik.
Beşir Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği de evine yetişemeyenleri düşündü. Ankara'da trafiğin akşam saatlerinde en sıkışık olduğu noktalarda iftariyelik dağıttı.
Ver abi, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın.
İftariyelik diyoruz. Yani sadece oruçlarını açmak için e, koyduğumuz şeyler var. Bir bardak su var, hurma var ve kek var.
Sağ olun.
Allah razı olsun verenden.
Sağ olun. Allah razı olsun.
İftariyelik dağıtımı derneğin Ramazan etkinliklerinden sadece birisi.
Hayırlı Ramazanlar, iftariyelik.
Türkiye'de iki yüz kırk iki noktada faaliyet gösteriyoruz. Türkiye'nin her yerinde ve yurt dışında imkan bulduğumuz ülkelerde Ramazan faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. Başlıca işlerimiz bizim kumanya dağıtımı ihtiyaç sahiplerine, yetim ve ihtiyaç sahipleri çocukları ve yetişkinlere bayramlık giysi dağıtımı. Bunun yanında işte böyle iftariyelik yapmak. İftar çadırı açtık mesela Türkiye'de değişik şehirlerde, değişik yerlerde. Ankara'mızda da Sincan'da açtık.